Günaydın arkadaşlar. Evet. Erkenden kalktık. Yollara düştük. Acaba nereye gidiyoruz? <laughs> Kızlarla birlikte <laughs> Kızlarla birlikte Almanya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Biraz dedik kafamızı dağıtıp gelelim. Gezelim.
Paketlik.
<laughs> Azıcık bizim için değişiklik olsun. Bunu aldım çünkü bayağı. Yunus'u bekliyorum. Arabayı getirecek de yerleşeceğiz de yola çıkacağız da annemi alacağız da oradan havaalanına geçeceğiz de bakalım. Her şeyin hayırlısı. Ağla bakayım. <laughs> İlk defa Yunus'u ve Harun'u yalnız bırakıyorum arkadaşlar. Yani e, oğlum başını çaresine bakar da bu, <laughs> ben bu adamdan biraz şeyim yani. Yunus'cum evi dağıtmıyorsun. Her gün süpürüyorsun.
Tamam, otelde kalırım.
Mutfağı temiz tutuyorsun.
Ne mutfağı? Mutfak neresi?
<laughs> Bak söyleyeyim. Zaten e, tek strese girdiğim konu eve geldiğimde ne halde bulacağım diye arkadaşlar. Da Yunus bu yola niye girdin ya? Değişik bir yol.
Her zaman verdiğimiz yok işte.
Şimdi anneme ulaşmaya bir saat kaldı Orhan Gazi'ye. Ondan sonra da havaalanına geçeceğiz orada. Evet, havaalanına geldik ama inanılmaz kalabalık. Ee, park yeri daha yoktu arkadaşlar. Öyle kalabalıktı. Yunus bizi bırakıp gitmek zorunda kaldı. İçeri giremedi. Çünkü park yoktu. Arabalar hemen çekiyorlardı. Bakalım. Annem, anne ne götürüyorsun? <laughs> Annem bahçemden topladığı cevizleri getiriyor.
Hayır, biz üç kişi on beş kilo anca doldurduk.
Biz üç kişi on beş kilo doldurduk.
Anneannem tek kişi, burası yirmi iki artı üç yirmi beş kilo.
Canım ben, ben evimi boşalttım da.
<laughs>
Annem evini boşalttı. Ben hiçbir şey götürmüyorum kendime kıyafet olarak hiç. Sadece üzerimdekilerle gidiyorum.
Annem nerede?
Ha. Evet, valizleri verdik. Ay iyi ki erken gelmişiz. Neredeyse üç saat erken geldik ama inanılmaz kalabalıktı havaalanı. Burası Sabiha Gökçen olmasına rağmen bayağı kalabalıktı. Acaba o büyük havaalanı nasıl İstanbul'daki? İstanbul Havaalanı mıydı orasının adı? Atatürk Havaalanı mıydı? Neydi bilmiyorum. Bayağı kalabalık. Şimdi son kontrolden sonra uçağa biniş olacak inşallah. Bakalım.
Bir de sürprizimiz var gidince. Bakalım kızlar ne yapacak, çok merak ediyorum. Ya bir değişiklik yapalım dedik bugün. Ben aslında geleceğimi söylemedim Almanya'ya çünkü e, sürpriz olsun istemiştim. Şey yazmışlar, Leyla Hanım niye inşaata gitmeyeceksiniz falan, hani siz olmadan nasıl çekim olacak falan filan dedim ki artık Yunus çekecek oraları. <laughs> Çünkü ben <laughs> Almanya'da olacağım Allah'ın izniyle. Ee, bakalım e, yıkım işine de herhalde bu bir iki haftaya başlarmışlar. Artık Yunus devamlı çekip atar. Onu sayfaya admin yaptım. Dedim ki biraz da sen dedim paylaşımlara devam et. Ben de dedim artık Almanya'da bakalım. Ailem Almanya'da, Almanya'da ailemi ziyaret edeyim. Bir bakalım neler değişmiş, değişen bir şey var mı yoksa her şey olduğu gibi aynı mı? Bunun dedim analizini yapalım. <laughs> Geçen geldiğimdeki gibi şey olmasın artık. <laughs> Biraz e, ortalık karışıyor. E, fiyat e, analizi yapınca işte Avrupa'daki fiyatlar, Türkiye'deki fiyatlar diye. Ama iyi oluyor. Böyle bir bakıyoruz hani ne ne değişmiş diye. Güzel oluyor. Uçak geldi ama herhalde yolcular yeni iniyor. Sonrasında bizi alacaklar arkadaşlar. Evet. Bu sefer kız kıza takılacağız arkadaşlar. Kızlarım ve ben bir tatil yapalım dedik. Şu an uçağa biniyoruz. Mutlu musun Zümracığım? <laughs> Kimse bilmiyor çocukları götürdüğümü. Videoyu tabii ki biraz geç paylaşacağım ve öğrenmiş olacaklar. Bakalım teyzesi yeğenlerini karşısında görünce ne yapacak? Bizi ablam karşılamaya gelecek. Ee, Stuttgart Havaalanı'ndan. O yüzden heyecanlıyız arkadaşlar. Ne yapacağını video çekmek istiyorum. <laughs> Bakalım nasip. Zümra, bana bak. Ne kadar oldu uçakla yolculuk yapmayalı?
Hatırlamıyorum.
<laughs> Hep biz arabayla Almanya'ya gittiğimiz için çocukken de ben bunları hep arabayla götürdüğüm için çocuk uçakla daha yeni gidecekmiş ya. Şu an söylüyor. Diyor ki anne diyor çok heyecanlıyım. Uzun zaman sonra yani ilk defa uçağa biniyorum. <laughs> E çocuk çok olunca araba daha e, tasarruflu oluyor, daha iyi oluyor. O yüzden hep arabayla gidip gelirdik. Şimdi Zümra Hanım'ın heyecanını yaşıyoruz arkadaşlar.
İyi günler sayın yolcular. Çocuklar kaptan konuşuyor efendim. Karıştırdıktan sonra maksimum on dakikalık taksi zamanı öngördük.
Evet. Almanya'ya geldik arkadaşlar. E, Zümra duygularını alayım. <laughs> Zümra, Zümra diyor ki sanki Türkiye'de gibiyim diyor.
Çekme.
Daha uçak durmadı. Uçak durduktan sonra da bakalım. Şimdi de pasaport kontrolü sıra derken yine böyle bir yarım saat kırk beş dakika var arkadaşlar.
Lütfen ayakkabılarımı çıkarmayın.
<laughs> Daha artık yok o kontrol. Zümra'ya gelirken ayakkabılarını çıkarttırdılar. <laughs> Diyor ki niye ayakkabımı çıkartıyorsunuz? <laughs> Çok şükür sağ salim indik. Gamzeciğim beni gördüğüne mutlu musun? He? <laughs> He? Nasıl sürpriz ama? Sesini açsana.
Ya manyak, sesi de kulaklığa vermiş.
Siz, siz nasıl geldiniz?
Uçak denen bir şey var.
Ay deseniz ben gelirdim ki dükkanda oturuyor.
Ya sürprizin anlamı ne?
Biz sana diyoruz ki Gamze sen git annemleri al, sen git annemleri al. Kız da tınıyor.
Evet keşke deseniz ben gelirdim vallahi. Sabahtan beri dükkandayım.
Ya
Ey, ihr habt Glück, neyse.
Selamünaleyküm.
Hallo. Oh mein Gott. Hallo.
Gamzeciğim beni gördüğüne mutlu musun? He? <laughs> He? Nasıl sürpriz ama? Sesini açsana.
Ya manyak, sesi de kulaklığa vermiş.
Siz, siz nasıl geldiniz?
Uçak denen bir şey var.
Ay deseniz ben gelirdim ki.